su Korona mücadele kapsamında dezenfeksiyon çalışmalarımız Esen her noktasında aralıksız devam etmektedir. Bu mücadelemize en büyük desteği evlerimizde kalarak verilmiştir. Zorunlu olmadıkça dışarı çıkmamanızı rica ediyoruz. Bu savaşı hep birlikte şey Sokağa çıkma yasaklarında vatandaşlarımızın moral motivasyonu yükseltmeye adına neler yapabiliriz diye düşündüğümüzde Bizzat kendi personelimizden, kendi çalışanımızdan veteriner işleri müdürlüğü olarak hayvan figürlerini kullanarak böyle bir müzikli dezenfeksiyon yaptık. Amacımız evine kapanmak zorunda olan vatandaşlarımızın birazcık moral motivasyonu yükseltmek ve onlara şu mesajı vermek. Hep birlikte başaracağız inşallah.